Artık gerçekten ne olur gitme bir yere. Ne olur gitme. Ufak tefek şeylere.
Ufak tefek şeylere kızıp gitme. Dananam, dananam.
Ne yapmadım ki sen çok istedin de.
Yavaş yavaş kabul edelim, senin ilacın benim. Ne olur.
Ne olur gitme.
Hey be Yusuf'uma bak be.
Serdar abim, öz abim, can abim, ahiretliyim. Ben artık sadece senin olduğun odalara gireceğim. Söz veriyorum, yemin ediyorum.
Yaz geliyor Bodrum'da denk düşeriz.
Yaz geliyor geliyor kaşların ara.
Serdar abi seninle
Pardon pardon.
Serdar abi seninle eğer Allah kısmet ederse korona biterse bir yaz tatili yapmamız yok mu ya?
Ofise gelsen de şarkı yapsak da beraber bir şeyler çıkartsak da bir heyecan olsa olmuyor mu?
Abi ben ne olur gitmeyi beraber yapalım diyorum hala.
Of çok iyi fikir. Yapın yapın yapın.
Serdar abi bu projeler ama gizli projeler.
Serdar abi ne var ne yok döktün ortaya hakikaten.
Deyim istedim.
Hadi gir gir.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz.
Kaderimden kalanı.
Ben belki Serdar abi girmek ister diye düşündüm.
Silsem de gitmiyor. Ben de o girmeyince havada kalmasın dedim.
Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz.
İki sohbet.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz. Oku Mennan abi.
Geldim anlamıyor.
Aa, vallahi var ya.
Mennan bir şiir alabilir miyiz Serdar Ortaç şarkısı?
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet
O zaman şöyle.
Ne ne?
aralı.
Ne?
Efendim abi.
O zaman ar- arkadan üç tane erkek beraber şey yapalım. Yusuf, ben, Mert. Rup, tap, pap, tup, pap, rup, tap, pap, tup, pap, rup,
Tap, tap,
Dup tap tap
tap, tap, rup, tap,
Kaderimden kalanı
dup tap dup
rup, tap, tap,
silsem de gitmiyor.
tap tap dup tap dup
rup, tap, tap.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz.
tap tap dup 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 tap tap tap
Sevdim
Olmuyor ki.
tap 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 tap.
anlamıyor. O kadar olmuyor ki gerçekten.
Öleceğim şu an gerçekten.
O kadar olmadı ki.
Biri sadece dup dup diyor.
Evet abi.
Sana öyle geliyor.
Komple.
Telefonun eski.
Ya kızlar da bir şey desin.
Senkronize olamadık abi, evet. Yar ayrı gayrın mı var? Abi ben giriyorum ki sen.
Deli fırtınam, deli gözyaşım, deli yağmurum, bebeğim lafa bak Yusuf.
Abi.
Üşüdün yine sakın titreme, bırak üstünü örteyim. Yar ayrı gayrın mı var? Bilemedim sana daha nasıl yaranacağım.
Aşkımdan şüphen mi var? Beni bile bile ağlatsan da unutacağım. Alışmışım acılara. Nasıl olsa deli hasretine alışacağım. Yar ayrı gayrın. Kim yazar lan yirmi iki yaşında bunu?
Bravo. Yazdığın şarkılar arasında hiçbir zaman unutamayacağım ve her zaman bir numara olacak dediğin şarkı hangisiydi?
Kalbim yıllar geçse de affetmeyecek.
Of of.
Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Sensiz bu son gece, bu son sabahım, tadı yok bu mevsim. Bu mevsim ayrılıkların tadı yok yazar mı kimse ya?
Bravo, bravo.
Bilsem ki bir daha hiç dön- Bir de şey,
Hiç dönmeyecek.
bir de şey var. Adam gibi yürekli ol, çık karşıma bak yüzüme, yalandı de, aldattım de, unuttum de, ben puştum de. Senin kokun, senin tadın, senin dokun yetmedi de. Sokaktaki köpek kadar gururlu ol. Hayvan hakları ağzıma sıçmıştı. Köpeğe nasıl öyle der?
Çok iyi abi. Çok iyi.
Ama köpek bizden gururlu demişim yani.
Mükemmelsin.
Ne demişim ki?